Herkese selam. İlker Kaptan'layız. Burada İlker Kaptan'ın dingisi vardı. Ee, biz de hatta onu alalım, bir bakım yapalım istiyorduk. Fakat geldik, dingi yok. <laughs> Dingi yok. Şimdi dingiyi bizim bulmamız lazım. Bir yerlerde olacak ama nerede? Burada ters çevrilmiş şekilde duruyordu. Fakat şu anda yok. Bakalım dingi nerede? Arayalım.
Çek, çek kürekleri, sür arabayı.
Evet, yelkenliğe geldik. Kaptan ne diyorsun?
Vallahi işte bakınıyoruz. Şu karşıda bir tane kayık görüyorum ama benim kayığa da benziyor. Bir ona bakalım mı senle?
Aynen öyle. Ee, tam aslında orası kara arkadaşlar. Bildiğiniz Pisa koyuna giden yol. Yani bizim kayığın olduğu yer neresi, orası neresi?
Yani
Bir ihtimal burası çok gelgit oluyor biliyorsun burada. Gelgit olduğu için ya kayık biri çevirdi ya yerini değiştirdi. O gelgitle beraber eğer ki aldıysa bir lodoslu havada ya da aynen böyle bir havada. Bakın mesela rüzgar buradan esiyor. O kayığın gideceği yer orası. Ya o kayık oraya vurdu bir şekilde. Yani daha kötüsünü düşünmek istemiyoruz tabii niyet olarak. Ama şu anda bizim kayığın içi bir şey turkuaz rengindeydi.
maviye yakın bir rengi var.
Mavi.
Şu an benim gördüğüm kadarıyla da
Uzaktan bakınca en benzeyen o gözüküyor.
evet.
Bakalım şimdi motorumuzu takacağız botumuza. Bir gideceğiz, bakacağız. Eğer ki İlker Kaptan'ın dingisi oysa onu alacağız, geleceğiz. Kaptanım, teknen de burada. Hemen yan yanayız.
Evet.
Etap yirmi iki. İlker'in yelkenlisi. Tabi orada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biliyorsunuz hava soğuk. Ee, hava soğuk olduğu için de orada suya girmek zorunda kalacağız. Oranın zemini çamur. Şimdi dipte ne vardır ne yoktur hiç bilmiyoruz. Yere böyle yanlayak basmak çok sağlıklı değil. Daha önceden bildiğiniz bir tulumumuz var. Bu tulumu hemen üzerime giyeceğim. Böylelikle ayakları sağlam alacağım. Hem de üşümemiş olacağım.
Böyle tulumlar işte böyle zamanda çok işe yarıyor. Yani göğsünüze kadar bayağı suya girebiliyorsunuz. Değil mi kaptan?
Serkan Kaptanım, senin bot da büyük ihtimalle altta küçük bir
Benim bot evet.
sıkıntı var gibi sanki.
Barınak ortamında kalınca D P W kekomoz yapıyor bayağı bir.
Evet.
Bugün onu da temizleyeceğiz.
Yapımıza bakalım bunun altında bir, evet, bunun altında bir kolaçan edelim bence.
Botum su almaya başladı. Ya işte böyle yerlerde nazik tabii.
Kalıyor.
Tabii bunlar servis botları nazik. Biz de tabii bu ortamda ne kadar nazik <laughs> bakıyoruz teknelere. Şimdi arkadaşlar bunları almanız lazım normalde. İşte botun ömrü için yıkamanız lazım. Benim gibi haftanın iki üç günü sürekli denizde olunca bunlar çok mümkün olmuyor. Daha çok sezonluk temizliyoruz gibi. Evet, ben giyindim şimdi. Motor alacağız. Motorumuzu taktık.
Motor şakıyor.
Şakır.
Gibi gibi.
Ama nasıl ses?
Ses.
Pat pat pat. <laughs> Vallahi İlker, ben kayığın o olduğunu düşünüyorum.
Benim şu an gözlükte gözümde değil, tam kestiremiyorum ama maviliğinden belki olma ihtimali vardır. Da ne işi var orada, o enteresan.
Büyük ihtimal senin dingi. Ya enteresan. Yine bizim Kıvancı'nın da dingi böyle bulamadı bir gün. Aynı yerde. Birebir aynı yerde. Onun da kayık oradaydı. Ama kayık bayağı bir hasarlıydı bulduğunda. Çok ciddi bir altında delik vardı. Onu mecburen arabayla aldı.
Bakalım. Ya bizim dingimiz de hani çok şey değildi yani, bakımlı değil ama en azından işimizi görüyordu yani.
Bakalım şimdi. Ne diyorsun? Uzaktan bir tahminini alayım.
Ee, bizimkine benziyor evet. Alttaki kanalları var, kanatlar var yani.
Evet. Evet bak.
O kanatlar
Büyük ihtimal şu anda yüzde seksen senin. Şimdi şöyle bir durum.
evet.
Biz bütün kıyı taradık. Ve hani benzer hiçbir dingi, hiçbir kayık yoktu. Şimdi burada tabii su gitgide görüyorsunuz sığlaşıyor.
Evet. Kürekle mi çıksak? Pervaneyi riske atmayalım istersen. He?
Şu an bu derinlikte henüz bir problem yok gibi gözüküyor.
Ama oldukça sığlaştı biraz da. Ha, bizim kayık ya.
Aynen öyle. İçinde kırmızılar biraz zaten yanında.
Evet. Ama epey kırılmış.
Evet.
Kanada baksana, Kanada.
Evet, gördüm.
Aynen. Dingimizi bulduk dostlar. Şimdi ben şunu hafif yukarıya kaldırarak biraz yaklaşacağım.
Evet, kayığımız burada arkadaşlar. Ama mahvolmuş ya. Evet.
Evet, dingiyi bulduk. Senin ıskarmozlarının.
Aynen. İyi ki de çıkarmışız <laughs> ıskarmozları.
Evet. İlker ıskarmozları. Şu mikrofonu da alalım. Seni ben şöyle kıyıya doğru.
Biraz şöyle yapalım.
Evet, arkaya doğru gidersen az daha alırım seni. Gelebilirsin. Evet, dingimizi bulduk. Dingi romantik akşamlarda fotoğraf için ve gün batımını izlemek için bir tabur olmuş vaziyette şu anda. Anakarada tam karşıda bulduk ama durumu nasıl?
Çok kötü ya burası. Kanadı kırılmış abi.
Oo, bayağı bir kırık var.
E, orası da kırılmış.
Bunlar ve sancakta ve iskelede denge sağlanması için konuluyor dostlar. Burada da mı var?
Aynen. Ve gitmiş ya.
Evet. Bunların ikisi de çok sağlamdı. Yani ters çevirip koyduğumuzda pırıl pırıl duruyordu. Evet.
Şu içindeki suyu boşaltalım Serkan. Sonra atalım çekelim. Ne dersin?
Aynen öyle. Bunlar başa geliyor dostlar işte. Hadi bakalım çalışalım.
Bakalım yüzecek. Şu an ikisi de faydalı tutuyorlar.
Aynen şu an yüzüyor.
Şöyle.
Şu an tıkır tıkır. Zaten yüzüyor, yüzer vaziyette. Evet. Aynen. Arkadan bu da geliyor.
Bulduk dingimizi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Serkan kaptanımla <laughs> dingimizi
Bulduk, mutluyuz.
yedekliyoruz. Evet, keyfimiz şu an yerinde. Ama yapılacak çok işi var.
Aynen öyle. Allah'tan şu anda hızlıdan bir su almıyor. Biz ondan korktuk, hani hızlıdan su alır mı, buradan götürmekte zorlanır mıyız diye ama.
Serkan kaptan, bunu o zaman botların olduğu bağladığımız yere koyalım. Ters çevirelim.
Evet oraya, evet sonra planlamasını yapıp
Sonra evet.
bir bakımını yapıp bir de şunu güzelce boyayacaksın. Çok şirin olur.
Çok güzel yapacağız bunu.
Ya bittikten sonra sizinle paylaşırız.
Son halini evet.
O rüzgar da bayağı bir arttı. Hava güneyli rüzgarlara döndü. Woohoo!
<laughs>
Evet, evet, evet. Bunu bağlayalım, kayığın arkası su almıyor işte.
Barına <laughs> hiç belli olmaz.
<laughs>
Her an her şey olabilir.
Bir yağmura bakar diyorsun.
Bir, ya her an her şey olabilir.
<laughs> Tabii yağmur yağdığında bir tahliye olmadığı için
Evet.
tahliye ne? Elinde çamşak tutan bir <laughs> kaptan.
İşte tahliye burada bak. Tahliye.
<laughs> Tahliye kovası.
<laughs> Tahliye kovası.
Hiçbir sintine pompası. Elinde bir
Çamçak yerini tutamaz.
çamşak olan korkmuş bir kaptandan daha hızlı olamaz diyorlar.
Olamaz aynen.
<laughs>
Aynen.
Evet, tekneler burada. Bizim denizdeki güzel kızımız, mavi yıldızımız da burada. Eşyalarımız onda zaten.
Evet.
Şimdi bugün ana yelken ve Cenova'yı iki teknenin de sökme gibi bir planımız vardı. Dün hiç rüzgar yoktu. Yani rüzgarsız bir hava olur diye düşündük. Hesaplar öyle olmadı tabii.
Olmadı.
Şimdi bunu götürelim, tekrardan koyalım. Evet, biz yavaş yavaş yerimize gidiyoruz.